Açtın mı? Mikroplar, bakteriler, virüsler, mantarlar ve daha fazlası. Bütün küçük yaratıklar. Annem kim bilir kaç kez sana ellerin mikroplu olmasın diye yemeğe oturmadan önce ellerini yıkamanı söylemiştir. Modern bir mikrop, en küçük mikropların bile gizemlerini görmeye yardım edilebilir. Yepyeni bir dünya keşfetmek. Şahin mikroplar gözle görünsemiyorlarsa onlar bu hakkında bu kadar çok şeyi nereden biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz? Bunu nerede yapabilmemiz 1673 yılında iki mercekler gözlüklerde kullanarak özel canlandır. Kullanarak bir mikrop yapan Anton van